Herkese selam dostlar. Bugün bekle adına bakayım. Bugün güç ligi bitti ve bana 3000 tane falan geldi. Gördüğünüz gibi şu an 5000 tane var. 5195 mega kutu açacağız. 3 tane mega kutu açacağız. İnşallah bir şey çıkar. İlki açıyorum. Bir tane. Allah'ım inşallah çıkar. Bastım. Hadi. Çıkmadı. Bunu da açıyorum. İki tane mega kutu. Allah'ım ne olur hadi. Bastım. Hadi. Çıkmadı. Bastım. Oha. Dostlar kalan bir. Allah'ım inşallah karakter çıkar. Ne olur. Lütfen. Lütfen. Oh! Dondurucu sıvı ne ya? Of. Hangi karakterindi lan? Of. Bunun süper özelliğini etkilediği rakipleri anında %10'unu sürüsüne ekle. Saçma. Dostlar karakter, yeni karakter ne zaman geliyor bakıyorum. 2 gün 23 saat sonra, 3 gün sonra geliyor. İyi. Dostlar bunu ben hala anlamadım. Bunu bugün de oynayalım. Konuşmayı unuttum. Şu an artı 0 hiç kimseyi öldürmediğimiz için. Lan bir kaçma. Niye adam bana sıkmıyor bu adam? Leşini çaldım. Lan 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 duvara takıldım. Vurma. Uf. Bir kişi öldürdük. Ne oldu? E yani. Neyse dostlar, bugünlük video bu kadardı. Kısa bir video oldu biliyorum ama olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.